Yepyeni bir videodan herkese merhaba. Bu programımız çok farklı olacak. Farklı bir yere gidiyoruz. Şu an Sabiha Gökçen Havaalanı'ndayız. Yine yollardayız. Malatya'dan herkese selamlar. Şimdi Malatya'da Bakırcılar Çarşısı'ndayız. Burada Güngör Kebap var. Birazdan oraya geçeceğiz. Yemeğimizi yiyeceğiz. Malatya'ya geldiğiniz zaman yapacağınız şeylerden bir tanesi kebap yemek. Tadına doyamayacaksınız. Bol mezeli, bol sıcacık pide eşliğinde. Şimdiden acıktım. İçeride görüşürüz. Evet, şu anda çok salaş bir restorana geldik. Kebaplarıyla meşhur. Şimdi göstereceğim size, tadına bakacağız. İlerleyen dönemlerde daha farklı lezzetleri de tadacağız.
20 lira baba. Tadına bak hele.
Ne kadar kilosu?
20 lira. 20 lira efendim. Tadına bak.
Tadına bakabilirsiniz.
Kalede, kalede,
Kilo 20, kilo 20, kilo 20.
Malatya kayısı çıkmaya başlamış. Burası sebze hali. Şurada sakatatçıların olduğu bölüm. Balıkçılar çarşısı aynı zamanda. Ve sakatat dünyası. Malatya kayısı çıkmaya başlamış yavaş yavaş. Malatya'nın Yeşilyurt ilçesi de var aynı zamanda. Orada kirazlarıyla ünlü. Kirazları da çok güzel. Onlar da çıkmaya başlamış herhalde yavaş yavaş. Ve aynı zamanda burası eski kayısı hali, yani şire pazarı olarak geçiyor ama burası eski şire pazarı. Şu an yeni bir yere yapıldı, başka bir yere geçtiler. Şu şekilde de kayısı ürünleri, kuru kayısı çeşitleri mevcut. Şu anda Malatya'nın tam merkezindeyiz. <clears throat> Malatya'nın şehir içerisinde gezmeye çalışacağız. Şurada kapalı çarşısı var. Şu şekilde.
Tam karşıda kapalı çarşı var. Şuradan Fuzuli Caddesi. Şuradan da Atatürk Kışla Caddesi'ne devam ediyor. Fuzuli Caddesi'nde ilerlemeye devam ediyoruz. Burada yapabileceğiniz şeylerden bir tanesi de çiğ köfte yemek. Benim şu ana kadar dışarıda yediğim en iyi çiğ köfteci burası şimdiye kadar, ama yani ben burada değilken yeni bir yerler açıldıysa onu da bilmiyorum tabii. Şimdi buradan devam edip Kernek Meydanı'na çıkacağız. Kernek Meydanı'ndayız. Kernek Malatya'nın önemli semtlerinden bir tanesi. Yıllar önce burada tek katlı, çift katlı evler, oluşumlar varken şimdi gördüğünüz üzere arkamda TOKİ evleri yapıldı. Diğer evler yıkıldı, yeniden kentleşmeye geçiliyor. Bu meydanda birçok kereler değişik şekiller aldı. En son hali bu. Buradan şu arkamızda gördüğümüz yerde caminin oradan kanal boyuna çıkacağız. Malatya'nın suyundan bahsedecek olursak Malatya'nın doğal kaynak suyu var. Hala çeşmeden su içilebiliyor. En çok sevdiğim özelliklerinden bir tanesi oydu. Fakat son zamanlarda bozulmaya başlamıştı ama bu geldiğinde henüz hala içmedim. Ne durumda bilmiyorum. Demek yağmur suları güzel doldurmuş burayı. Malatya, Malatya bulunmaz eşin. Gönülleri coşturur ayla güneşin. Gönülleri coşturur ayla güneşin. Anam, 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 kernekli misin? Anam, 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 kernekli misin? Kerneğe gelmeye de yeminli misin? Kerneğe gelmeye de yeminli misin? Kanal boyundan devam ediyoruz. Bu kanal boyu ismi tahmin ettiğiniz gibi bu kanaldan ismini alıyor. Bu Kernek suyunun akıp devam ettiği bir kanal. Battalgazi'ye kadar gittiğini biliyorum, yanlış değil ise eğer. Burası son zamanlarda biraz önemini yitirse de kafeleriyle ünlendi. Yıllar öncesinden Malatya'nın bir dondurmacısı vardı. Abdullah Usta, Maraş dondurması yapar.
O ve onun yanı sıra yıllar geçtikçe birçok dondurmacı, kafe açıldı. Akşamları dondurma yiyerek yürüyüş yapmak burada insanların keyfi. Şu anda Fahri Kayahan Bulvarı denen bir bölüm yeni yerleşim merkezi oldu aslında. Son bir 10 yıl diyebilirim. Son bir 10 yıldır. Malatya artık oraya taşınmaya, oraya doğru göçe başladı. Orada daha çok böyle yeni yerleşim yerleri çoğalmaya başladı. Tercih edilmeye başladı o yüzden. Buralar eski önemini yitirse de Malatya'nın yerli insanı, eski sevdalıları burada hala yaşıyor ve seviyorlar. Şu kısım askeriye. Malatya'da biliyorsunuz 2. Ordu var. Ordu evi var. Hava Komutanlığı da var bildiğim kadarıyla burada. Hemen bu yolun bitiminde de ikinci kanal boyuna geçiliyor. Şimdi eski kapalı spor salonunun olduğu bir alan böyle bir parka dönüştürüldü. Yıllarca burası kapalı spor salonu ve stadyum olarak hizmet verdi. Sonunda yıkılıp böyle bir parka dönüştürüldü. Parkta biraz oturup dinlendik. Burada radyo varmış. Şu radyonun sesini açalım da bakalım ne çalacak, ne çıkacak. Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden. Şavkı vurur pencereden, bacadan, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uykusuz mu kaldın dünkü geceden, neydem neydem geceden? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar haramı, açma yaramı, perişanım ben. Evet, <clears throat> Malatya'da gezmeye devam ediyoruz. Şimdi yemek molası verdik. Hacı Baba Sinan Et Lokantası'na geldik. Malatya'da yiyecekleriniz arasında Malatya'nın yerel mutfağının dışında mutlaka et yemelisiniz. Videonun başında da söylemiştim. Dana olsun, kuzu olsun muhteşem kebapları, muhteşem lezzetleri bence tatmalısınız. İstanbul'da maalesef biz bu lezzetleri çok az, nadir yerlerde bulabiliyoruz.
Ben bugün kağıt kebabı denedim, yedim. Ve burada aslında yöresel yemekler de mevcut. İçli köfte, analı kızlı köfte, kiraz yaprağı sarması gibi değişik Malatya yöresine özel yemekler de var. Tatlıları da oldukça güzel. Yıllardır burası hizmet veren bir restoran. Her geldiğinizde mutlaka uğrarız. Malatya'ya gelmeyi düşünüyorsanız mutlaka ve mutlaka uğrayıp bu lezzetleri tatmalısınız. Siz şimdi videonun kalanını izlerken ben yemeğimi yemeye devam edeceğim. Teşekkür ederiz, yemeğimizi yedik. Her zaman olduğu gibi çok güzeldi.
Yemeklerimiz kuzu etinden yapılıyor. 11 saat fırın ateşinde, odun ateşinde pişer. Kendi yağıyla pişer. 11 içli içli yavaş yavaş pişmesiyle pişer. Hem lezzetini verir hem aromasını verir ete.
Evet.
Odun ateşinde piştiği için daha lezzetli oluyor. Artı Malatya'nın bir de kiraz yaprak sarması var.
Hı hı.
Et yoktur. İçinde kiraz yaprağı özel bir hafif bir yemektir. Kirazın nazik yapraklarıyla sarma yapılır. Yoğurtla birleştirilir. Üstüne erik eşkisiyle tereyağının birleşmesiyle üstüne sepilmesi daha lezzetli bir yemek olur.
Soğanı unutuyorsunuz.
Soğan da var efendim üstünde.
<laughs> Karamelize soğan en çok yakışıyor.
Aynı karamel de ikisi de var.
Şimdi ben aslında Malatya'da yaşadım. Malatya yemeklerini biliyorum ama bilmeyenler için, bilmeyen izleyicilerim için anlattınız, çok güzel oldu.
Tavsiye ederim efendim. Malatya'ya geldiği zaman bu yemekleri yiyip de gitmemelerini söylerim efendim kendilerine.
Hatta gelsinler. Sırf yemek yemeye gelsinler değil mi?
Gelsinler, beklerim efendim. Aynen, yemek yememesine, Malatya'nın havasını almasını, kayısını yemesini beklerim efendim.
Atlasınlar uçağı otobüse. Kayısı da tam zamanı şimdi değil mi?
Tam kayısı zamanı olmaya, bir hafta içinde kayısımız olmaya başlıyor şu anda. Tam tat lezzetle beklerim hepsini Malatyalı müşterimize.
Yeşilyurt kirazlarından da bahsettim ben. Onlar da çıkmışlar.
Yeşilyurt'un Gündüz Bey'in havası, kirazı meşhurdur. Kiraz Festivali başlamak üzere hemen bir hafta içinde kiraz festivalleri başlayacak. Malatya'yı tavsiye ederim. Gezecek bir yerdir Malatya'nın. Yöresel yerleri, gezinti yerleri, tarihi yerleri.
Çok teşekkür ederim. Bu Sinan Et Lokantası da bildiğim kadarıyla Malatya'nın en eski restoranlarından bir tanesi değil mi?
1942'den beri Malatya'nın kurulmuş burası. Yani şu anda hala hizmet yapıyoruz. Dördüncü nesildir hizmet burası. Dört kuşaktan beri devam ediyor.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Çok sağ olun.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Ayağınıza sağlık sizin de.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet, bir de restoranın şöyle genel görüntüsünü alalım. Boş yer bulmak mümkün değil neredeyse. Masalar dolup dolup boşalıyor. Bazen yan yana bile oturabiliyorsunuz. Destan şehri Malatya. Battal Gazi Destanı'nın yazıldığı topraklar burası. Kayısı diyarı Malatya. Malatya kayısısı Türkiye'de ve dünyada bir numara biliyorsunuz. Başka yerde benzeri yok.
Doğu ile Batı arasında bir köprü diyebiliriz Malatya için. Malatya mutfağında bulgur yoğunlukla kullanılıyor burada. Sağlık bakımından da ilerlemiş durumda Malatya. Burada bir sağlıkçı olarak çalıştığımdan dolayı biliyorum. Özellikle karaciğer nakli konusunda Türkiye'de tek demeyelim, aslında ilklere imza atan bir kurum oldu İnönü Üniversitesi. Malatya için söyleyebileceğimiz başka bir şey de siyasi anlamda ve sanatsal anlamda çok fazla ünlü çıkmıştır bu şehirden. Örnek verecek olursak Kemal Sunal, Turgut Özal, İsmet İnönü. Malatya türküleri türkü repertuarında önemli yer tutar. Özellikle Arguvan türküleri Türkiye çapında önemli yere sahip. Eski Malatya evlerinin yansıtıldığı tarihi Beş Konaklar müze haline dönüştürülmüş. Orayı gezebilirsiniz. Bizim gezme vaktimiz olmadı. Resmini köşeye şuralarda bir yere koyacağım inşallah. Daha önce çekmiş olduğum resimlerini. Odun ateşinde pişen ekmekleri ve fırınları ile fırın yemekleri de meşhurdur Malatya'da. Hatta ben Malatya'da yaşayan dostlarım bilirler. Burada yaşarken söylediğim bir söz vardı. Bir gün Malatya'dan gidersem özleyeceğim tek şeyi fırınları olacak derdim. Hakikaten de öyle oldu. Fırınlarını gerçekten özlüyorum. Burada yemeklerimizi hazırlayıp fırına götürürdük ve saatlerce lezzetli bir şekilde pişer alırdık. Malatya kayısından biraz bahsedecek olursak iklim olarak olmalı ki Malatya kayısı Türkiye'nin hiçbir yerinde fidanlar buradan alınıp götürülmesine rağmen yetişmiyor. İklimsel olduğunu düşünüyorum, ekosistemden kaynaklandığını düşünüyorum. Burada Malatya'nın bir kayısının birçok çeşitini yapıyorlar. Başta ihracat, ithalat olmak üzere yurt dışına gönderiyorlar. Onun dışında bu kayısının birkaç şekilde kurutuyorlar. Gün kurusu dediğimiz kayısı, güneşte hiçbir şekilde işlenmeden kurutulan kayısı var ki benim favorim. Bu herkes bilir, koyu kahverengi olanlar. Bunun yanı sıra bir de sapsarı rengi olan kayısılar var. Bunlar da yaş kayısı toplandıktan sonra kasalarla islim damı dedikleri bir yerde toplanıp, istiflenip orada ortasında kükürt yakarak bunu kükürtle bu şekilde işliyorlardı benim bildiğim kadarıyla. Artık şu anda fabrika yöntemleri falan varsa bilmiyorum. Daha sonra bunların çekirdekleri elle çıkarılarak Yassı hale getirilip istiflenip saklanıyor ya da satışa sunuluyor. Son günlerde sabunu, kremleri falan yapılmaya başlandı kayısının. Bir de böyle kompostoluk evlerde yapılıyor daha çok. Aslında satışlar da var mağazalarda, dükkanlarında. Ve çeşitli kayısı pestilleri, işte lokumları falan şu anda çeşit çeşit bazı şekerlemeleri falan da yapılmaya başlandı. Çikolatalısı var şu anda. Benim favorilerimden bir tanesi. Hala tartışma konusudur. Nemrut Dağı Malatya'nın mı, Adıyaman'ın mı tartışması bu hep gündemdedir. Hem Malatya'dan hem de Adıyaman'dan gidilebiliyor Nemrut Dağı'na. Hangisinin inanın şu anda ben de bilmiyorum. Adıyaman sınırları içerisinde geçiyor galiba ama Malatya'ya da sınırı var. <laughs> Son noktayı koyan ben olmayacağım. Çünkü bilmiyorum. Oraya da gitmiştik. Yani görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Malatya'nın civarında ise Gündüzbey ve Yeşilyurt denilen iki ilçesi var yan yana. Bu da şu aralar galiba yakında olacak. Kiraz Festivali yapılır. Çok güzel kirazları vardır. Battalgazi ilçesi hem tarihsel anlamda ünlüdür hem yine kayısılarıyla ünlüdür. Darende ilçesi Somuncu Baba ile bilinir. Somuncu Baba'nın bir süre yaşadığı sandukasının olduğu yerdir. Ayrıca Darende'de şelaleleri vardır ve Levent Vadisi de görülmeye değer yerlerden bir tanesidir. Son zamanlarda sporcuların da ilgi alanına girdi, fotoğrafçıların ilgi alanına girdi. Malatya'da fotokamplar düzenlenmişti. İlki hatta Levent Vadisi'nde olmuştu. Arapgir ilçesi vardır. Üzümleriyle çok ünlüdür. Çeşitli üzüm ürünleriyle de ünlüdür. Pestili, pekmeziyle. Ve bu Kemaliye'ye çok yakındır Arapgir ilçesi. Erzincan Kemaliye'ye de geçebilirsiniz oradan. Ve büyükçe bir kanyona sahiptir. Orası da çok görülmeye değer bir yer. Malatya Elazığ arasında bulunan Kale ilçesi Fırat Nehri'nin kenarında oluşundan dolayı güzel bir ilçe. Çilekleriyle ünlü orası da. Kayısısı var yine. Doğanşehir ilçesi var. Doğanşehir'de de fasulyesi ünlüdür. Kuru fasulyesi çok güzeldir. Malatya'nın Beydağı şarkılara da konu olmuş bir dağıdır. Umarım Malatya ile ilgili unuttuğum bir şey, değinmediğim bir şey kalmamıştır. Videonun sonuna geldik. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Yeni videolarda, yeni yerlerde görüşmek üzere. Bay bay.